Baba.
Hey.
Dikkat et. Yerinizde olsam babamı kızdırmazdım. Gitti koskoca çınar. Kaç yıllık taflan ağacı gitti. Dikkat et, üstüne doğru gelmesin. Allah'ım sen koru ya. Allah.
Oldu kuşa döndü bu.
Ne oluyor? Ne yapıyorlar?
Ne?
Oldu kuş. Kanadı olmuş kuşa benzedi.
Ya.
Yazık.
Bana yazık.
Vallahi çok acıdım ya.
Tamam şu otur yatır bak sen.
Bastığı yere bak, ayağı topu bir kayacak şimdi oradan.
Ben bir alayım ben de. Ha?
Baba bir de terlikle çıkmışsın. Terlik de plastik.
Olabilir.
Tabii demirden kayar, demirden düşer.
Gitti oğlum ağaç.
Gel gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Emre ev, ev gözükmüyor da neyse. Ev mesela ev neredeydi bak soruyorlar.
<laughs> Bahane ararken ben. <laughs>
Ev kes, yani ev gözüksün diye mi kestin o?
Hakikaten sordular bana biliyor musun? Orada ev varmış ya. Kim işte orada ev varmış ha dedi bana ya. Yabancı değildi ya. Araba koydum, araba garaj yapıyorum, garaj.
Başka?
Araba yapacağım.
<laughs> Hadi bak bir daha.
Orası güneş görmüyor.
E, tarla güneş görmüyor.
Tarla güneş görmüyor. Ev rütbet yapıyor. Bak şimdi ne olacak bunlar?
Şu elma ağacını da kes o zaman.
Keseceğim onu da.
Ağaçsız kaldık. Herkes bahane bahçesine sahip çıksın.
Meyvelerini toplayayım, keseceğim onu.
Ve motor da geliyor Yücel amcamın elinde. İkisi zaten bir oldu mu yandınız. Selam, ben Hande. Haftalardır saçım uzadı, kestireceğim diyen Hande. Yarın kestiriyorum. Görüşürüz. Sen beni uğurlamaya mı çıktın? Çanamamı alıp geleyim, tamam mı? Tamam mı? Bana elini kaldırma. <laughs>
Ellersen hemen bak içine çeker.
Ya niye elleyeyim çocukcağızı?
E, kabuğunu dokun bak şimdi.
Ama merak ettim be.
Bak çekiyor kendisi. Bir daha dokun.
Cici.
En iyisi.
Evet, saçlarımın uzun halini şöyle bir ölümsüzleştireyim. Ne de uzun ya. Şimdi gidecek. Görüşürüz. Bu arada emin ellerdeyim. Fatih abim de. İlfa'dayız. <laughs> Haberiniz olsun. Yiğit, saçım nasıl olmuş?
Bir bakmam lazım şöyle bir.
Ya hadi hadi hadi. <laughs> Doğruyu söyle ama.
Çok güzel olmuş, beğendim. Vallahi beğendim güzel.
Tamam, ilk, ilk gördüğünde de bu tepkiyi verdiğin için inandım. Tamam. Şimdi Eren'i arayalım.
Eren abi şok.
Şunları değiştir.
Yorum yapsana.
Tüh ya, sakalım, sakalım gibi şey olmamış ki dalga geçeyim.
Güzel mi olmuş?
İyi olmuş. Baya kısa.
Çirkin mi?
Yo.
Aşkım övsene. Ya teşekkür ederim. Utandım, hadi kapat. Görüşürüz aşkım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sana da.
Hadi bay bay. Bir daha.
Sakalım da olmamış gidiyor, gülemiyorum.
Hatırladın mı?
Zaten benim aklıma ilk o geldi. Sen Eren abi arayayım bilmiyorum.
Hayır, duydun mu ne dediğini?
Ne, hangisini?
Güzele ne yakışmaz.
He, onu duymadım.
Ağlayacağım bir saniye. Bu arada biz Yiğit'le yemek yemeye geldik. Çünkü ben köyden aç indiğim için çok acıktım. Tabii ki yine buraya geldik biz. Kendime geldim. Çünkü ben kahvaltı bile yapmamıştım ve şimdi en güzel kısımdayız. Değil mi Yiğit'ciğim?
Evet, yemek sonrası çay.
Aynen.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind.
Ya en son şu hafıza kartını ya da kamera problem hangisindeyse böyle kırıp atacağım. Gerçekten cama tak etti. Benim videolarımda böyle çok kesiklik oluyor. Bunun sebebi sürekli hafıza kartı hatası vermesi ve videoyu o sırada kaydetmemesi. Ve biz az önce Yiğit'le bir ton muhabbet yaptık burada. Hiçbirisi kayıt olmadı. Aynı şeyleri şimdi konuşabilir miyiz?
Mümkün değil. Tadım kaçtı.
Bence de değil. Adamın bir tadı kaçıyor. Ama şunu söylüyordum. Buradan sonra diyordum çok çılgın bir şey yapacağız ve Yiğit dayımız bizi ebebeğe götürecek. Hatta Ada'yı da alacağız. Yiğit'in kardeşi Ada. Hep beraber şöyle bir birlikte ebebek turu yapacağız. Bu arada dövmelerimi değiştirdim. Nasıl?
Şansa bakın, köye geldim. Elektrikler gitti. Buramda hemen... Aa! Le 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 le. <laughs> Videoyu açtım, elektrik geldi. Ay çok sevindim. Neyse evet, şimdi şöyle bir şey. Saçlarımı kestirdim zaten, gördüğünüz diye düşünüyorum artık. on defa söylemeyeyim. Sadece saçlarımı kestirdiğim yerle biraz samimi olmuş olabilirim. Bana bir şey çok kötü dokunmuş gene. Çünkü kendisi benim kuzenim artık ama kuzenimin eşi. Halamın kızının eşi. Ekim abla var ya, bu takılarını. Zaten şu Pandora'yı bir gün takmasam ödüm kopuyor, takmayı unutacağım diye. Ve kolyem. Onun eniştesi olarak düşünebilirsiniz. Direkt oraya gittim. Nilgün ablam da kuaför bu arada ama o böyle öğretmenler evinde ve hani çok her zaman müsait olmuyor. Fatih abiyi de aradım. İlk o müsaitim deyince direkt oraya gittim. Şimdi de oğlum elektrikler gelmiş. He, reklam mı açtı dedi sana?
Haber açık
Mumu nasıl söndürecektik baba? Şöyle mi?
Üfle üfle. Üfle.
Üflenmeyecekmiş ya.
Kim ya?
Bak. Ne bileyim değiller ya.
Ya boş ver şu işleri ya.
Bu arada ben geleli oldu bayağı.
Ya.
Şimdi Ece'yi bekliyorum. Ece buraya gelecek çünkü burada mum var. Mumları alacağız ve Beril'in doğum gününü kutlamaya gideceğiz. Gidebilirsek birlikte gidelim istiyorum ama bayağı ben gene kabarmışım. Bence güneşten oluyor bana, ben anladım. Bugün çok sıcaktı çarşı. Bu da Dede ile keyifte şu anda. Uyuyacak çünkü saat sekizi beş geçiyor. O yüzden mayıştı artık değil mi? Yılık. Hadi bir tuvalette. İnşallah. Sen de gel. Kapımızı kim açacak? Aa, zaten sen önden gitti kapımızı. Kapıyı aç anne, geliyor. Gel. Ben şuradan açtım.
Az açsana. Az bırak bulaşığı, aç.
Buyur.
Neyse Tülin Hanım'dan hayır var.
Kız bulaşık yıkıyorum ya.
İyi ki doğdun Beril.
İyi ki doğdun.
Bu halde mi iyi ki doğdum?
İyi ki doğdun Beril. İyi ki doğdun.
Ya ne yapıyorsun? Teşekkür ederim.
Bulaşığı bari bitirseydin ya.
Bulaşığı bari bitirseydim. Haberiniz de var yani.
Vah. Vah.
Hediye tamam yazmış.
Çıkayım şuradan da kadrajı bozmayayım.
Ne oldu biliyor musun? Biz aşağıdan geldik, taşıyorduk.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Sen dursan arkasında, ben seninle birlikte çekeyim.
Sen balkondaydın. Sana çağıracaktım, içeri girdin sen.
Ee.
Sonra daha dedim yazmayayım.
Kafam çalışıyor arada. Beril'in çılgın doğum günü partisi tüm hızıyla <laughs> devam ediyor. Bu arada hemen tanıştırayım. Kübra, Beril'in kankisi. Ece, hepimizin kankisi. <laughs> Zaten Beril, Tülin abla da Beril'in annesi. <laughs> Oo, öğrenmiş. Şimdi sağ olsunlar kısır mısır takılıyoruz. Tekrar iyi ki doğdun Beril'ciğim. Mutlu yıllar, başarılarla dolu, mutluluklarla dolu. Hayırlı nasiplerle. <laughs> Batu burada. Batu burada <laughs> videoyu durdurdu. <laughs> Bu arada Batu Beril'in abisi. <laughs> O yüzden öyle dedim. Beni görebilen var mı? Bence yok. Üf.
Çok var.
Aşırı fark etti. Ben en iyisi kapatayım, gözünüzü almasın. Sarının yanına lacivert koyduk. Yıllardır biz senin esirin olduk. Yağmurlarda, çamurlarda yanında olduk. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay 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 la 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 lay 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 lay. Uraz. Uraz. Uraz oğlum. Oğluşum. Oğluşum. Bir bana bakar mısın lütfen? Nerede kedi oğlum? Nerede kediler bir tanem? Hı? Nerede kediler anneciğim? Kediler nerede bebeğim? Pis pis nerede pis pis? Heh, yok mu camda oğlum? Pis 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 pis. Yok mu anneciğim? Nasıl yok? Aa. Efendim? Efendim? Tekrar söyleyebilir misin? Gel gel mi? Kim gelsin anneciğim? Hı? Kim gelsin bebeğim? Gel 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 gel. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Gelsin mi baba bir tane? Tabii ki de gelsin değil mi? Bu da soru mu bu da? Bu da soru mu bu da? Heh. Yemin ederim senin şu bütün gün yaptığın hareketleri ben bir gün yapsam on kilo veririm anneciğim. Evet. Evet dedim sana. Sana evet dedim. Beni duyuyor musun? Üstünde piş olmuş. Tam köy çocuğu olduk biz. Evet. Çok tatlı bir köy çocuğu olduk hem de. İyi ki de köy çocuğu olduk. Yaşasın köylerimiz. Yaşasın köylülerimiz. Oh be. Dünya varmış. Bence bu çocuk bana birazcık susar mısın anneciğim demek istiyor. Tamam. Çok esiyor. Günaydın dın dın dın. Ne habersiniz? Kısa saçlarım ve ben çok iyiyiz. Yani gerçekten imkanı olan gitsin kestirsin. Yıllarca neden bu kadar uzun saç diye diretmişim kendimi asla anlamıyorum ama şu rahatlığı ömrümde yaşamadım ya. Ay çok mutluyum. Neyse şimdi kamerayı arıyordum ve burada buldum. <laughs> Anlaşıldığı üzere direkt aldım ve kaydı başlattım. Dışarıda hava çok güzel. Böyle tatlı tatlı esiyor tülden de anlaşılacağı üzere ve ben kamerayı oraya çevirince durdu. Bu arada bu yufkalar da kullanılmak için burada duruyor. Evde şu an başka bir yer olmadığından dolayı. Böyle çok güzel ha.
O kadar güzel esiyor ki Allah'ım Allah'ım. Ve birkaç gündür çok sıcak olunca biz de yanınca dedim şöyle Uras falan çıkalım, yürüyelim. Onu bebek arabasına koyayım şöyle yavaş yavaş uzun uzun bir yürüyüş yapalım. Çünkü buna ihtiyacımız var. Ben ve kısa saçlarımın da. <laughs> Herkes öyle yapıyorum ya. Yalnız dudağım bir nemlendirici süreceğim. Çok renksiz kalmışım, bir saniye. Ruhuma sağlık, Ruslarcığım ölmemiş, el alem utansın. O beni terk etmemiş. Çantamı da mecbur yanıma alıyorum. Çünkü telefon, kamera, o Uraz'ın emziği falan derken şöyle. Hmm. Allah'ım ya, bu çok güzel kokar. Kıt diye ısıracağım şimdi. Hamile de değilim. Ne de olsa. Hani aşerdiğim zamanlar hamileyim, zararlıyım diye ısıramamıştım da taşıra taşıra ısırdım. Çünkü ne yalan söyleyeyim, arada yalıyorum. Maalesef yapıyorum bunu. Bu da çok bereketli. Sadece şu kadar kullanmışım. Yalnız her gün tırnak dövmemi değiştiriyorum. Çünkü parlatıcım olmadığı için yatıp kalktıktan sonra hep şey oluyor. Soyuluyor. Mesaj gelmiş de. Şimdi hemen Ada'ya ses kaydı atalım çünkü o da gelecekti. Zaten o teklif etmişti. Adacığım, eğer hazırsan, gelebilecek durumdaysan yavaş yavaş gel, biz de kapıya çıkıyoruz. Adacığım. Ya siz de attığınız ses kayıtları sonra dinliyor musunuz yoksa normal misiniz? Bu sefer dinlemeyeceğim. Şimdi hemen aşağıdan Uraz'ı alalım çünkü ben üstümü değiştirmek için buraya çıkmıştım. Bir de parfüm sıkacağım. Ya gerçekten çok istemiyorum aslında ama yani hem güzel kokuyu çok seviyorum, hem en büyük fobilerimden bir tanesi kötü kokmak. Niye böyle bilmiyorum. Yani sürekli kötü kokarsam düşüncesiyle ki <laughs> çok da mümkün değil. Hazır mısın anneciğim? He? Hazır mısın bebeğim? Ay hazırsın. Yaşasın. Hadi gidelim gel. Kalk ayağa. Kalk kalk kalk.
Nereye yürüyeceğiz?
Tutun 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 tutun. Aferin sana. <laughs> Bak gene ipimi tuttu bak. Aferin sana. Uras, camiye mi geldin anneciğim?
Diyecek.
Cuma dün de ama bugün cumartesi. Şu an Ada ablasına gülüyor. Şapkası küçülmüş mü bunun? Ne olmuş?
Kafa, şapka küçülen kafa büyümüş.
Ha, doğru, mantıklı. <laughs> Neyle oynuyorsun yine sen? Ha? İlla oynayacak bir şey buluyorsun değil mi? Oyuncu.
Ayaklara bak, ayaklara.
Allah. <laughs> Ay beyaz giydirdim bir de. Beyaz giydirmeseydik şu çimleri atardım. <laughs> Köyde beyaz giydirdim çocuğa. Ne yapayım?
Ne yapacak o?
Anneciğim.
Ee, sert bir şey hareket etmez ki, otur.
Yeni çıktım hareketleri ya. İç geçiriyor.
<laughs> Kameraya saldıracaktı, vazgeçti. Bu arada şöyle bir şey ki artık bizim köyde fındık ayı başladı. Çoğu kişi fındık bahçesinde fındık topluyor. Biz henüz başlamadık ve ameleler geldi. Şimdi amele deyince çok çirkin duruyor biliyorum ama hani burada o şekilde kullanılıyor. İşçilere amele deniyor. Aslında T D K'da amelenin anlamı da zaten işçi. İşçi demek. Yalnız bizim insanlarımız işte bunu aşağılayıcı bir kelime olarak kullanmaya başlamış, işte amele misin falan gibisinden. Bu bir de şey Kamil isminde Kamil falan deniyor ya, aslında hani anlamları gayet normal. Sen mi geldin? <laughs> Bir hızlı geldin, korktum ben. Niye bu kadar hırslı geldin? <laughs> Nereye? Hadi görüşürüz. Selam söyle sizinkilere. <laughs>
Herkes kendi telefonu gibi sanıyor.
Az geçiş olurken beni güldürmeyin.
Happy birthday baby.
Artık geçti tamamcığım. Kaç oldun sen şimdi?
yirmi iki.
Kaç?
yirmi iki.
Ay çocuk. <laughs> Koca kız oldunuz. Nasıl hissediyorsun?
İyi.
Bir şey değişti mi?
Yo, aynı.
<laughs> Bu arada biz Ececiğime geldik. Kahve içmeye. Ellerine sağlık kuzum. Eceler bugün fındığa başlayanlardan bir tanesi. <laughs> O yüzden birazcık şey gözüküyor.
Hırpalanmış.
<laughs> Evet.
Hırpalanmış.
Geçecek Ececiğim. Her sene olduğu gibi.
İnşallah.
Asfadiklere bak. Öyle geldik sağ olsunlar. Ablalarını es geçmiyorlar kahve içecekleri zaman. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Ya. Hadi afiyet olsun. Günaydın. Gidiyoruz. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Bakmayın aslında çok ama çok moralim bozuk. Çünkü bugün Uraz'ın olması gereken bir aşı var. Normalde İstanbul'daki doktoruyla konuşmuştuk. Bu ay içerisinde yaptıracaktık fakat hafta içi, geçtiğimiz hafta içi görüştük. Beklememizin gerek olmadığını, orada herhangi bir hastanede herhangi bir doktora yaptırabileceğimizi söyledi. Ben de Ordu'da birkaç kişiye sordum çocuk doktoru için. Herkesten çok iyi yanıtlar alamadım. O yüzden şu an sadece Karambole gidiyoruz. Zaten Ordu'da hastane kısıtlı olduğu için birkaç tane hastanede Covid hastanesiymiş şu an çok yoğun bir şekilde. Onları eleyince elimize kalan tek bir hastane oluyordu. Biz de şimdi çıktık.
Duyulur.
Eleyince kalan tek bir hastane vardı. Biz de şimdi oraya gidiyoruz hep birlikte. Annem, babam, ben, Uraz. Uraz şu anda uyuyor yanımda. Tek elimle onu hunharca tutuyorum.
Şey, bir de tabii gitmişken alışveriş yapacağız. Çünkü sanırım artık babamlar fındık toplamaya başlıyorlar. Ben de aşçılığıma başlıyorum. <laughs> Uraz da daybaşılığına başlıyor. İşte vallahi bundan sonrası bayağı yoğun, bakalım biz neler bekliyor. Bu aşı çok ateş yapıyormuş, çok ağrı yapıyormuş diye duydum. Hazırlıklıyım, kalpolüm var. Bir de doktordan fitil isteriz zaten. Ama tabii ki yine de insanın içi gidiyor, gitmiyor değil. Bakalım biz neler bekliyor. Sizi mutlaka güncellerim. Evet, Uraz bebek aşısını oldu.
Dikkat edin, kolay gelsin.
Dedesi de onu şimdi Boztepe'ye getirdi. Bu arada Boztepe'deyiz.
Yok.
Neyse işte Boztepe'ye geldik. Aşımızı olduk. Ama bu arada bu aşılar gerçekten çok fiyatlı aşılar. Yani keşke devlet bu aşıları da karşılayabilse ki Bekso'ya menenjit aşısının ilk dozunu olduk ve herkes bebeğine yaptırabilse. Çok şükür her şey yolunda muayenesinde. Ama şöyle bir şey ki çok ağladı. Aşıyı görmeden de ağladı. Çünkü çok yabancılamaya başladı insanları. Ben annem ve babam dışında birisi ona yaklaştığında veya kucağına almaya çalıştığında gerçekten kıyamet kopuyor. Keza doktorumuz da, doktorla da öyle oldu ama bu benim şimdiye kadar tanıdığım en en tatlı çocuk doktoruydu. Yani zaten uzun uzun anlatırım daha sonra ama o kadar mutlu oldum ve o kadar huzurlu hissettim ki kendimi, gerçekten çok teşekkür ederiz Ezgi Hanım. Bilmiyorum yani çok güzeldi. Şimdi Boztepe'ye geldik. Ateşi çıkabilir, yüksek olasılıkla çıkacak dedi. otuz sekiz otuz sekiz buçuğa kadar müdahale etmeyelim ki aşı etkisini düşürmesin dedi. Eğer otuz sekiz buçuğu bulursa bir yarım ölçek kalpol vermemizi önerdi şu anlık. Fitile gerek yok, kalpol yeterli olacaktır dedi. Biz de gezmeye geldik. <laughs> Birazcık gezelim. Bu arada Boztepe'ye çıktık. Ben geldiğimden beri ilk kez çıkıyorum. Güzeldi burası. Şimdi size de bir kısa paylaşırım. Şu koşup koşup şuradan atlamam yok mu? Bu arada burada zaten yamaç paraşütü yapılıyor cidden. Ben kendi imkanlarımla <laughs> uçarmışım. Ay ben de bir tırstım. Ama sisli birazcık değil mi?
Sen niye hiçbir şey yapmıyorsun ya? Çevirmesene neden?
Eskiden bu Boztepe'den bakıldığı zaman orada şu kadar bir şeydi. Şu an ekranı göremiyorum, ezbere gösteriyorum. Ama şu anda büyümüşlüğe, büyüklüğe bakar mısınız?
Çok da büyük. <laughs> Baban diyor ki İstanbul'un bir ilçesi değil diyor.
Ama bunun ilk haline göre büyümüşlüğünden bahsediyorum ben de.
Yapma şu hareketi ya.
Evet, biz yemek yiyeceğiz ama normalde bizim Boztepe'ye çıkma planımız olmadığı için Uras şimdi bu Hero Baby'nin elmalı muzlusunu yiyecek. İster misin? Heh, yemek saatine daha var ama acıkmadan şöyle bir midesini tutsun dedik. Aha gitti Uras. Evet, Ordu'ya karşı mama yeme keyfi.
Sıkıldı.
Ha, bunu mu istiyorsun? Tamam al. Al, tam çok acıkmış. Sen mi anneanne yedirsin hadi.
Dur anne. Dur. Dur şunu koyalım önüne. Aç.
Çok acıkmış çok. <gasps> Eyvah eyvah.
Ama ters oldu.
Gözünü alamıyor ondan.
Ters oldu bana.
Al anneciğim sen gözlüğü.
Hoppa.
Ver. Ver bunu eline, bununla oyalansın. Ah.
Attı yere. Aç anne. Aç bizi. Aferin benim oğlum. Aç.
Ordu tostunu diğer tostlardan ayıran şey ne derseniz birincisi ekmeği. Çok büyük <laughs> evet. Ve böyle değişik. Teşekkür ederim. Değişik yapıda ve içerisindeki bu karışık bu arada. Sucuğu böyle çok farklı kokuda ve yapıda diyebilirim. Zaten şeklinden de anlayabilirsiniz. Normal sucuklar gibi değil. O yüzden hem çok seviyorum zaten, çok lezzetli, hem de bayağıdır istiyordum. Buraya nasipmiş. Yoksa babam <laughs> babam tost diyor vah.
O köfte ekmek.
Köfte yiyelim, pide yiyelim, gözleme yiyelim dedi de ben dedim tost. Ben tost deyince annem de tost dedi. Annem tost deyince <laughs> babam da mecbur tost dedi. Uraz da bu arada Hero Baby'sini yedi. Elmalı muzlusunu. Şu an keyfi biraz yerinde. Yanımızda ateş ölçerimiz yok ama sürekli şöyle ellerimle falan kontrol ediyorum dudağımla. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Bu arada normalde Ordu'dan sahilden teleferikle çıkılıyor Boztepe'ye. Yani bayağıdır bu şekilde ama biz arabayla çıktık. Çünkü birden saptı babam buraya. <laughs> Ve buraya geldik. Teleferikle tabii ki de daha keyifli ve eğlenceli oluyor çıkması ve inmesi. Belki bir gün onu da yaparsak birlikte paylaşmış olurum. Şimdi artık alışverişlerimizi yapıp tekrar köye çıkacağız. Çünkü gerçekten tamam Ordu çok güzel. Merkezinde gezilecek çok güzel yerler var. Burası zaten ayrıyetten bir tek başına harika bir yer ama çok sıcak. Çok sıcak ve o yüzden köye çıkmak istiyoruz hemen bir an önce hepimiz. Sıcak olmasa bu kadar çok daha keyifli geçer ve keyif alırız. Hem biz hem de Uraz. Uraz mesela o üstüyle değildi. Farklı bir kıyafeti vardı. Değiştirmek zorunda kaldık. Muhtemelen şimdi gene değişecek. O kadar bir sıcak var. Bakalım. İklim gerçekten değişti yani. Ben Ordu'da bu kadar sıcak daha önce hatırlamıyorum. Evet, biz yine Neslihan'a geldik. Çünkü babam tıraşa gitti ve bizim de o sırada boşluğumuz vardı. Annem, Uraz, ben. Neslihan'a geldik ve şimdi benim burada çok sevdiğim şey içiyoruz. Hibiskus, mango ve çilek. Gerçekten bu çok güzel oluyor.
Soğuk olması güzel.
Peki şey hafif değil mi? Güzel oluyor böyle.
Hafif nane tadı falan da geliyor.
Bu arada Uraz da uyuyor. <laughs> Ağzı açık bir şekilde. Çünkü uyuyamadı. Saatler olsun.
Sağ.
Güzel olmuş. Seri bitti.
Evet, Galatasaray.
Şimdi babama da bir kahve söyleyelim yani o kadar gelmişken, değil mi? Biz oturuyoruz hala bu arada.